Herkese merhaba, ben Naci. Just Naci ile İngilizce dersine hoş geldiniz. Bugün sizlere öğretmiş olduğum şimdiki zamanda olumlu cümle nasıl yapılır, onunla ilgili alıştırmalarımızı yapalım. Translate the sentences below into English. Aşağıdaki cümleleri İngilizceye çeviriniz. Hemen başlayalım. Ben İstanbul'da çalışıyorum. Kim çalışıyor? Ben. İngilizce'de ben ne demekti? I. I ile beraber kullandığım yardımcı fiil neydi? Am. Kısaltabiliyordum aynı zamanda. I'm diyebilirim. Çalışmak ne demek? Hemen daha sonra fiil yazıyorduk. Çalışmak work. Ama çalışıyorum dediğim için ne yapıyorduk? Bu your anlamını vermek için I'm working, I'm working, I'm working. Nerede çalışıyorum? İstanbul'da. İstanbul'da. In İstanbul. Şehir isimlerinde İstanbul'da, Antalya'da deyince in ile beraber kullanıyorduk. Yani İstanbul'un içinde anlamına geliyor. I'm working in Istanbul. Ben İstanbul'da çalışıyorum dedik. Sen bir tişört giyiyorsun dediğimde kim? Sen. Ne demek? You. Giymek. You ile beraber kullandığım yardımcı fiil ne? Are. You are. Ama ne yapabilirim ben? Are'ı kısaltarak da yazabilirim. Daha önce öğrenmiştik. You're derim. Giymek ne demek? Wear. Wear giymek demek ama giyiyorsun ear anlamını vermek için hep ing yani ing takısını getiriyoruz. You're wearing, ne giyiyorsun? A bir t-shirt. You are wearing a t-shirt. Sen bir tişört giyiyorsun demiş olduk. O şimdi bir elma yiyor. Kim? O. Bir erkekten bahsettiğimi farz edelim. O halde ne diyeceğiz? He is ile beraber kullanmamız gerekiyor. He, she, it olunca. Yine is yerine kısaltarak yazabilirim. Fark etmiyor. Yani şu şekilde kesme işareti koyduktan sonra S harfi. Kısaltırken bunları ne yapıyorduk? İlk harflerini atıyorduk ve kesme işareti koyduktan sonra birleştiriyorduk. Yani I am yerine I'm, you are yerine you're, he is yerine his şeklinde kısaltarak yazabiliyoruz. O şimdi bir elma yiyor. He's sonra fiili yazıyorduk, eylemi yazıyorduk. Fiilimiz ne? Yemek yemek. İngilizce'de eat.
Yemek yemek demek. Ama yiyor dediğimiz için şimdiki zaman olduğu için, yani şu anda konuşma anında bunun olduğunu söyledi, yani bunun olduğunu belirtmemiz için şimdiki zaman kullanmamız lazım. O halde he is eating. O yiyor. Ne yiyor? Daha sonra nesneyi koyuyorduk. An apple. Ne zaman yiyor? Zamansal ifadeler cümlenin sonuna geliyordu. He's eating an apple. Şimdi dediği için now. Dediğimiz gibi daha önce de now, yani şimdi anlamına gelen now, at the moment, right now, bunların hepsi şimdi anlamına geliyor. Okay, he's eating an apple now. O şimdi bir elma yiyor. Mary şimdi televizyon izliyor. Kim? Mary. Tek bir kişi olduğu zaman ne diyorduk? Am mi, is mi, are mı? Tabii ki is diyorduk. Yani he, she, it gibi düşünüyoruz. Zaten Mary bir bayan ismi. Yani she gibi düşünebilirim. O halde Mary is, fiilimiz ne? İzlemek. İzlemek fiilimiz watch. Watch. Yine T C H harfleri olunca beraber biz bunlara Ç gibi seslendirebiliyorduk. Hatırlayan C H zaten Ç. Böyle T C H olunca watch, watch yine Ç, Ç gibi seslendiriyorduk. Mary is watch ama izliyor dediğimiz için watching. Mary is watching. İzliyor. Ne izliyor? Televizyon. Mary is watching television. Ne zaman izliyor? Now. Mary is watching television now. Mary şimdi televizyon izliyor diyoruz. Evet, alıştırmalarımızla devam edelim. Television yerine bazen kısaltma olarak şöyle de görebilirsiniz. T V hı hı, şeklinde diyebiliriz. Hemen diğer alıştırmalarla devam edelim. O şimdi su içiyor. Kim? O. Bir cansız bir hayvan, cansız bir şeyden ya da hayvandan e, bahsetmek için ne kullanıyorduk? It kullanıyorduk. Burada bir hayvan olduğunu düşünün. Yani bir kedi olduğunu düşünün. O halde it diyorum. It'le beraber kullandığım yardımcı fiil neydi? Is, it is. Kısaltarak da yazabilirdim. It's şeklinde olurdu o zaman. It is içmek, drink. Ama içiyor diyeceğim. Şimdiki zaman nasıl yapıyorduk? Hep fiile ing yani ing takısını getiriyorduk. It is drinking water. Water su demek. Sondaki R harfini bastırmıyorum. Hatta hemen hemen hiç okumuyorum. It is drinking water. Ne zaman içiyor? Now.
It's drinking water now. O şimdi su içiyor demiş olduk. Biz şimdi bir araba satın alıyoruz. Kim? Biz. O halde ne diyeceğiz? We. We ile beraber kullandığım yardımcı fiil neydi? Are. We are. Ne yapıyorduk? Satın alıyoruz. Satın almak İngilizce'de buy. Buy satın almak. We are buying. Satın alıyoruz çünkü diyorum. We are buying. Biz satın alıyoruz. Ne alıyoruz? A car. Bir araba satın alıyoruz. Ne zaman? Şimdi. Right now. Now, right now aynı anlama geliyor şu anda. Özellikle böyle yazdım ki hani değişik versiyonlarını da görmüş olasınız. Siz şimdi para kazanıyorsunuz. Kim kazanıyor? Siz. O halde ne diyeceğiz? You. You ile beraber kullandığım yardımcı fiil neydi? You are. Kısa yazmak isteseydim your şeklinde derdim. You are kazanmak fiili earn. Ama kazanıyorsunuz diyeceğim you are earning. Şimdiki zamanı hep böyle yapıyorduk. Kişiyi yazıyoruz. Am, is, are hangisi ise. Daha sonra eylemi yazıyorduk, fiilimizi earn ve fiile ne ekliyorduk? Ing, ing takısını ekliyorduk ki your anlamı katıyordu. You are earning, kazanıyorsun. Ne kazanıyorsun? Money. Sen para ya da siz para kazanıyorsunuz. Ne zaman? Şimdi. Yine now. Okay? You are earning money now. Siz şimdi para kazanıyorsunuz. Onlar para harcıyorlar. Kim? Onlar. O halde they, yardımcı fiilimiz ne? They için kullandığımız are, they are. They are harcamak, spend. Ama harcıyorlar diyeceğiz. O halde ne koyuyoruz? Spending. They are spending. Onlar harcıyorlar. Ne harcıyorlar? They are spending money. Onlar para harcıyorlar demiş olduk. Evet, gördüğünüz gibi basitçe çeviri cümlelerimizi yaptık. Bir sonraki alıştırmamız olan boşluk doldurmayla devam edelim. Evet, alıştırmalarımıza hemen başlayalım. Fill in the blanks with am, is, are. Boşluklara am, is, are hangisi uygunsa onu dolduralım. He deyince he ile beraber kullandığım yardımcı fiil neydi? Ne olur? Is. He is reading the newspaper now. I ile beraber kullandığım yardımcı fiil ne?
Şöyle yazıyorum. I am cooking dinner right now. I ile beraber am kullanıyorum. She ile kullandığım yardımcı fiil neydi? Is. O halde she is cooking dinner. We ile kullandığım yardımcı fiil neydi? Are. We are eating dinner at the moment diyoruz. Hemen diğer alıştırmalarla devam edecek olursak, the dog, köpek. Köpek dediğim için tek bir şeyden bahsediyorsam tek bir şeyden, o halde yine is diyeceğim. The dog is sleeping in the garden. They blah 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 studying English now. They ile beraber kullandığım yardımcı fiil neydi? Are. They are studying English now. Sarah and Karen blah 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 drinking lemonade. Ne yapıyorlar? Sarah ve Karen. Yani iki kişi oldukları için ne yazmam gerekiyor? Are drinking lemonade. You ile beraber kullandığım yardımcı fiil neydi? Are. You are listening to music in the park. Peki boşlukları doldurduk. Gelin bunları Türkçe'ye nasıl çeviririz ona bakalım. He is reading, he is reading the newspaper now. O şimdi gazete okuyor. I am cooking dinner right now. Ben şimdi akşam yemeği pişiriyorum. Cook pişirmek demek. She is cooking dinner. O akşam yemeği pişiriyor. We are eating dinner at the moment. Biz şu an akşam yemeği yiyoruz. Eat yemek yemek demek. Cook pişirmek, read okumak. Hemen buraya bakalım. The dog is sleeping in the garden. Köpek bahçede uyuyor. Sleep uyumak. They are studying English now. Onlar şimdi İngilizce çalışıyor. Study hem çalışmak ama ders çalışmak anlamında ya da işte İngilizce çalışmak, matematik çalışmak derken studying. Aynı zamanda üniversitede okuyorum dediğinizde de I am studying at the university demiş olursunuz. Yani buradaki study çalışmak anlamına geliyor ya da okumak anlamına geliyor. Normal hayatta eğer işte herhangi bir işte çalışıyorsanız o zaman studying demeyeceğiz. O halde work diye bir fiilimiz var, onu kullanacağız. Daha sonra görürüz. Sarah and Karen are drinking lemonade. Sarah ve Karen limonata içiyorlar.
You are listening to music in the park. Sen parkta, parkın içinde ne yapıyorsun? Müzik dinliyorsun demiş olduk. Evet, bir sonraki alıştırmalarımız olan test şeklindeki alıştırmalarla devam edeceğiz. Hemen alıştırmalarımıza başlayalım. Choose the best answer below. Aşağıdaki en iyi cevabı seçiniz. Doğru cevabı seçiniz. Linda blah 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 running in the park right now dediğimde Linda için kullanmam gereken yardımcı fiil neydi? Am, is, are. Tabii ki ne olacak? Is. They blah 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 swimming in the sea now dediğimde they ile beraber kullandığım yardımcı fiil ne olacak? Tabii ki they are. Richard blah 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 sitting on the sofa at the moment dediğimde Richard bir kişiden bahsediyorsam ne kullanacaktık? Is. Daniel and Lisa blah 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 crying now. Ne diyeceğiz? İki kişi olursa ne kullanacaktık? Tabii ki are diyorduk. Hemen alıştırmalarımıza devam edelim. We blah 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 waiting for the bus now. We ile beraber kullandığım yardımcı fiil neydi? Are. Gülcan and Havanur blah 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 learning English. Gülcan ve Havanur iki kişi oldukları için tabii ki are diyeceğiz. Çoğullarda birden fazla isim olduğunda are kullanıyorduk yardımcı fiil olarak. Lisa blah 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 eating a hamburger dediğimde Lisa bir kişiden bahsediyorsam is kullanacağız. You blah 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 teaching English now. Sen you blah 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 teaching English now dediğimde you ile beraber kullandığım yardımcı fiil are. You are teaching English now. Hemen kısaca çevirilerine bakacak olursak Linda is running in the park right now. Linda şu anda, şimdi parkın içinde, yani parkta koşuyor. Run, running. Tek hece aslında buradaki fiilimiz bizim run, koşmak. Ama tek hece ise üç harften oluşuyorsa e, ing getirdiğimizde o sondaki ünsüz türüyordu. Bir tane daha yazıyorduk. Run orijinali running oluyor. They swimming in the sea now. They are swimming. Onlar şimdi denizin içinde, yani denizde ne yapıyorlar? Yüzüyorlar. Swim aslında bu bizim fiilimiz yüzmek. Ne oldu? Swimming. They are swimming. Richard is sitting on the sofa at the moment. Şimdi kanepenin üzerinde, on üzerinde demek. Kanepenin üzerinde ne yapıyor? Oturuyor. Sit yine tek heceli olduğu için sondaki ünsüz ne olmuş? Türemiş ve bir tane daha yazmışız. Sitting, ing aldığı için.
Daniel and Lisa are crying now. Cry, ağlamak. Cry, direkt ing, ing takısını getirmişiz. Daniel and Lisa crying now, are crying now. Şu anda ağlıyorlar demiş olduk. We are waiting for the bus now. Biz şu an ya da şimdi otobüs için bekliyoruz. Wait, beklemek. Bekliyoruz dediğim için waiting. Otobüs için bekliyoruz. Otobüsü bekliyoruz. Gülcan and Havanur are learning English. Gülcan ve Havanur ne yapıyor? İngilizce öğreniyorlar. İngilizce öğreniyor. Lisa is eating a hamburger. Lisa bir hamburger yiyor. You are teaching English now. Sen şimdi İngilizce öğretiyorsun. Fiilimiz teach, öğretmek. Okay? Eat, yemek yemek. Learn, öğrenmek. Wait, beklemek. Evet. Şimdiki zamanda olumlu cümleyle ilgili alıştırmalarımızı yapmış bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.